Gelecek Sahnede, Türkiye'nin halk ve jüri oylamasıyla değerlendirilen mobil uygulama tabanlı ilk ve tek online sanat yarışmasıdır. Projenin temel amacı, ülkemizin dört bir yanında sanat alanında yetenekli öğrencileri keşfetmek ve bu öğrencileri ön plana çıkartarak sosyal ve sanat alanındaki gelişimlerini desteklemektir. Proje içerisinde ilkokul, ortaokul ve lise kademesindeki öğrenciler video performanslarıyla yarışmaya başvuru yaparlar. Seçkin jüri üyeleri tarafından değerlendirilen yarışmacılar, ön elemeden sonra finale kalmaya hak kazanırlar. Finalde canlı olarak sahnede performanslarını sergileyen yarışmacılar, izleyenler tarafından Gelecek Sahnede mobil uygulaması üzerinden oylanırlar. Gelecek Sahnede uygulaması, iOS ve Android cihazlar için özel olarak tasarlanmıştır. Uygulamaya üye olarak giriş yapan kullanıcılar, uygulama içerisinde projenin o yıla ait güncel sponsorlarını, jüri üyelerini ve finale kalan yarışmacıların performanslarını görüntüleyebilir. Kullanıcılar aynı zamanda yarışmacıların final performanslarını izleyerek canlı, anlık olarak puan verebilirler. Gelecek Sahnede, inovasyon ve sanatın buluşma noktası.